Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu idgamı mütecaniseyn. İdgamı mütecaniseyn, aynı cinsten olan iki harfin idgamı demektir. Kaçan mahraçları bir olup sıfatları başka olan harfler birbirine uğrasa idgamı mütecaniseyn olur. Herhangi bir mahraçları bir olup, yani çıkış yerleri bir olup sıfatları başka olan harfler. Sıfat harfin sesi demektir. Sıfatları başka olan harfler birbirine uğrasa idgam-ı mütecaniseyn olur. Ama bunun harfleri üç mahraçtadır. Biri ta, del, t mahracı. Misali le im besatte ve kâlet tâife ethqalet da'vallah mâ abettum gibi. Le im besatte derken mahraçları bir, sıfatları başka olan harflerden t sakin olup t'ye uğradığı için idgam-ı mütecaniseyn olmuştur ve le im besatte şeklinde okunur. Şimdi bakıyoruz. Da, del, t harflerinin çıkış yerleri, mahraçları hep bir. Yani dilimizi koyduğumuz, harf çıkarken dilimizin konulduğu yer bir. Ancak sıfatları, yani harflerin sesleri farklı çıkıyor. Biri kalın, diğeri ince şeklinde. İşte sıfatları farklı ama çıkış yerleri bir olan harflerin birbirine idgamı. Ve kâle tâife derken mahraçları bir, sıfatları başka olan harflerden T sakin olup T harfine uğradığı için idgamı mütecaniseyn olmuştur. Ethqalet da'vallah derken mahraçları bir, sıfatları başka olan harflerden T sakin olup dal harfine uğradığı için idgamı mütecaniseyn olmuştur. Ma'abettum misalinde mahraçları bir, sıfatları başka olan harflerden dal sakin olup T harfine uğradığı için idgamı mütecaniseyn olmuştur. Ve biri za, zal, f mahracıdır.
Buna bakıyoruz. Z harfi, zel harfi ve Th harfinin mahraçları yani çıkış yerleri aynı. Dilimiz hafif dişlerin arasından çıkarak bu şekilde üst dişlere doğru meyilli. Va, zel, th mahraçları bir. Ancak sıfatları farklı. Harflerin sesleri farklı çıkıyor. Aynı yerden çıkmalarına rağmen biri kalın, diğeri ince şeklinde sıfatları farklı. İşte bu harfler birbirine uğradığında idgam oluyor. Misali İzzalemu yelhezzalik gibi. İzzalemu derken mahraçları bir, sıfatları başka olan harflerden zel sakin olup v harfine uğradığı için idgamı mütecaniseyn olmuştur. Yelhezzalik derken mahraçları bir, sıfatları başka olan harflerden S harfi sakin olup zel harfine uğradığı için idgamı mütecaniseyn olmuştur. Ve biri B mim mahracıdır. Buna da bakıyoruz. B ile mim'in çıktığı yer dudaklardır. Çıkış yeri bir, ancak harflerin sesleri farklı olduğu için işte burada idgam yapıyoruz. İdgam-ı mütecaniseyn oluyor. Misali Ya buneyyerkem ma'na. Burada mevzuumuza bahis olan yer B ile mim'in birbirine idgamı. Mahraçları bir, sıfatları başka olan harflerden B sakin olup mime uğradığı için idgamı mütecaniseyn olmuştur. B mim mahracında dikkat edilmesi icap eden bir husus vardır. B sakin olup mime uğradığı zaman idgam yapılır. Ancak tam tersi olarak mim sakin olup B'ye uğradığı zaman malumunuz bir önceki babta geçtiği üzere ihfa-i şefevi olur. Tarifi mettehada mahracen ve ihtelefe sıfaten. Mahraçları bir, sıfatları başka olan harflerin birbirine idgamı demektir. İdgamı mütecaniseyn.